Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Terazi ve yükselen teraziler için Mart ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher_tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok sayfasından Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Depremden dolayı Şubat ayının son 15 gününü çekmedim. Tüm ülkemize ve herkese başı sağ olsun, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Ben de Mersin'de yaşadığım için, çok yakından hissettiğimiz için bu burçları çekmekte zorlandım arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, bir sıkıntı ile ilgili ferahlayacağınız bir haber alacaksınız ama sıkıntı Mart'ın ilk günlerinde de sizi zorlayacak olarak gözüküyor. Arkasından beklenmedik bir olay, bir kutlama ama hüzünle karışık bir kutlama olacak. Burada sebebi ne olur bilmiyorum ama bunun içerisinde biraz hüzün, biraz sevinç olacak bir durum var. Yakın çevrenizin içerisinde bir başarının kutlanması anlamına da geliyor. Devlet kapısından gelecek olan temiz aydınlık bir haberiniz var. 3 vadedir beri, belki de 3 yıldan beri sıkıntı yaşadığınız bir konuyla ilgili aydınlığa çıkmanızı sağlayacak olarak gözüküyor. Geçmişte arkanızdan iş çeviren bir kişinin pişman olup size karşı bir özür dilemesi var. Bu özür dilemenin arkasından sıkıntı yaşar mıyım diye düşünüyorsunuz ama yani düşmandan dost olmaz diye aklınıza gelecek. Fakat bu kişinin size sıkıntısı veya zararı olmayacak arkadaşlar. Kısa kısa yolculuklarınız var ama yer değiştirmek konusunda inatla olduğunuz yerde kalmayı tercih edeceksiniz. Hani bu konuda önünüzde çok fırsatlar geçmiş olsa da olduğunuz yerde kalıp kendinizi ya da ortamınızı yenileme çabası içerisinde olacaksınız. Yani eşyalarınızın yerine veya şeklini değiştirebilirsiniz veya iş ortamında çalıştığınız yönü, mesela masanızın yönünü bile değiştirmek gibi değişiklik, size farklı bir rahatlama sağlayacak bir değişikliğe gideceksiniz ama olduğunuz ortamı değiştirmek veya olduğunuz koşulları değiştirmek gibi bir niyetiniz olmayacak. Akrabalar konusunda biraz sıkıntılarınız var. Bunlarla ilgili özellikle dedikodular ve arkanızdan çevrilen işler. Bugüne kadar konuşulan konuların bir bir dökülme huyu olacak. Burada kırgınlık değil, sanki ya zaten bekliyordum diyeceğiniz durumlar içerisinde olacaksınız. Kısa kısa yolculuklar burada da devam edecek ama bu yolculuklar aslında biraz da iş konusuna kayacak. Sadece özel hayat değil, iş konusunda da çok seyahat edeceğiniz, farklı insanlarla irtibat kuracağınız, Ve bunlarla ilgili bağlantılar konusunda sıkıntıların olmamasını sağlayacağınız bir sürecin içerisindesiniz. En çok iletişim konusunda zorlanacaksınız bu dönem. Bazen hiç istemediğiniz kişilerle de iletişim kurmak durumunda kalacaksınız. Evet, 3 tane küçük küçük kısmet gelecek. Bir de yurt dışı ile alakalı sevinçli bir haber alacaksınız. Belki yurt dışı ile ilgili bir teklif gelmesi sizin kendinize iyi hissetmenize ve başarınızın tescillendiği anlamına gelecek. Mutlu olacaksınız ama gitme konusunda kabul etmeyeceksiniz gözüküyor arkadaşlar. Belki de şartlarınız nedeniyle buradan vazgeçiş var. Önünüzde yeni bir dönem, yeni bir başlangıç var ve buraya rüzgar gibi bir geçiş var. Yani hayatınızın bir anda değiştiği gibi düşünebilirsiniz. Farklı bir yöne savrulma, farklı bir geçiş evresindesiniz. Hani Şubat ayı en kısa ay olmasına rağmen en uzun günler yaşattığı gibi sizin de geçişiniz başlangıçta küçük bir sıkıntı olacak ama bunun hani çığ gibi değişme gibi durumu var. Yani sanki bir çığ düşer de bir küçücük kar topundan büyük bir çığ oluştuğu gibi burada da tek bir küçük sinirle, mesela bir öfkeyle veya bir sıkıntıyla kendinize yepyeni bir ufuk, yepyeni bir fırsat değerlendireceksiniz anlamında geliyor. Eğer uzun süreden beri hani iş kurmak veya kafanızda oluşturmaya çalıştığınız bir şeyin ışığı yandı deriz ya mesela, şu an tam da öyle bir fırsat önünüze geçecek. Bu dönem fırsat kapıları açılacak terazi burçları için, özellikle hayatındaki iş ve kariyer anlamındaki bekledikleri fırsatlar konusunda yeni gelişmeler, 3 ayrı fırsat önüne düşecek gözüküyor. Birincisinde küçük bir sıkıntıyla başlayan bu fırsat, ikincisinde bir kişiyle ilgili birliktelik, ortaklık veya fikir ondan, yatırım sizden ya da yatırım ondan, fikir sizden gibi düşünebileceğiniz bir durum var. Bu konuyla ilgili uzun mesafeli yolculuklarda söz konusu ve devlet kapısından da devlet destek almadığınız durumu var. Üçüncüsünde isminde A harfi olan bir kişiyle bir konuşma var. Belki de aile değil de yakındaki bir aile şirketiyle bir ortak kurmalık ya da onların içerisinde bir yer edinme durumu söz konusu olabilir.
Geçmişten korkularınız, özellikle ruhsal anlamda ben mesela yükseklik korkusu var veya kapalı alan korkusu veya buna benzer psikolojik anlamda panik atak gibi sizi sıkıntıya sokan bazı konularla ilgili kendinizin biraz daha değiştiğini, sanki diyorum ya, hayata bakış açınızı değişirken hastalıklarınızın da takıntılarınızın da biraz değiştiğini fark edeceksiniz. Bunlar tamamıyla yok olmuş olmayacak ama eskisi kadar sizi rahatsız edecek boyutta da olmayacak. Bunlarla zaten yaşamayı öğrenmiş olan bir terazi burcu şimdi kendi içerisinde yeni bir denge. Bugüne kadar adalet konusunu sadece arayış içerisinde olan terazi burcu bu dönem adalet konusunda uygulamaya geçecek. Yani hani bana yapılan şeylere ben sustum deriz ya, bu terazi burcu bu dönem susmayacak. Aksine kendi hakkını söyleye söyleye sen burada bana haksızlık yapıyorsun, benim aslında hakkım buydu diyebilecek kadar cesur davranışlar göstereceksiniz. Bunu normalde yapma gibi hani bir karakteriniz olmadığını ben de biliyorum ama dediğim gibi burada bir değişim var. Yani kökünden, içinden, ruhundan bir değişim var. Ve bu değişim sizi ister istemez içinizde diyorum ya bazen hani bunu söylemeyi çok sevmem ben. Her şerde bir hayır vardır kelimesini çok seven bir insan değilim. Ama şu var. Bazen gördüğümüz acılar. 3 günlük dünya diyoruz ya mesela, bu depremle biz öğrendiğimiz, tekrardan hatırladığımız. Bu benim 3. depremim mesela. Kocaeli, Adana, bu 3. deprem Maraş depremi. Ve hepsindeki sarsıntılar gerçekten derinden en yüksek dozdakilere hisseden birisiyim. Burada insanın aldığı şey ders şu oluyor. Yarına çıkabileceğimizin garantisi yokken bu hayatı neden kendime sıkıntı edeyim? İşte bu insanın değişmesine yol açıyor. Bu benim 99'da ben o depremde bu dersi aldığım için 99'dan beri ben bu şekilde yaşıyorum mesela. İnsanların ne dediği değil, benim nasıl rahat ettiğim veya nasıl mutlu olduğum önemli. Ve bunun peşinde koşarım. Hani zorlanmıyor musunuz? Zorlanıyorsunuz. Çünkü insanlar bu tür davranışlara çok alışık değildir. 2 gün sonra mesela bunları unutmaya çok meyilli bir yapımız var bizim İnsanoğlu olarak. O yüzden bu dönem kendiniz kabuklarınızı kırarak değişim yapın. Elinizden geldiğince sonraki süreçte ya nasıl olsa değişmiyor deyip bırakmayın. Bıraktığınız her şey vazgeçiştir. Siz bu dönem kendi hayatınıza, kendi yaşamınıza sahip çıkacaksınız. Önemli olan da bu. Ki terazi burcu adalet konusunda en çok söz söyleyen burçtur. Şimdi en büyük adaleti kendisi için sağlaması gerekiyor. Bunu da yapacak fırsatlar önüne gelecek. Evet, iki tane toplu para var. Bu sıkıntıların içerisinde gelecek bu toplu paralar ve bir kişinin hastalığı ile ilgili karşıdaki kişiyi tedavi olmaya ikna etmek durumunda kalacaksınız. Yani ya ameliyat olmaya ikna edeceksiniz ya tedavi olmaya. Bu kişi bunu kabullenmiyor, o yüzden size sıkıntı yaratıyor olarak gözüküyor. Yeni başlangıçlar var ama bunları siz askıya alacaksınız. Yeni başlangıçlar konusunda ilk önce ben geçmişi bir temizleyeyim, ondan sonra yeni başlangıç yapayım diyeceğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Hayata bir kısır döngünün içerisinde kaldım, bunu yapamam dediğiniz yerde iki ayrı güç. Belki insanların evlatlarından aldığı güç. Belki kendimiz için yapamayız ama evlatlarımız için yaparız. Belki aşk konusu, inanç konusu, bağlılıklar, yani dinsel anlamda daha çok inanç konusuna eğilme söz konusu olacak ve bu yüzden buradaki gücü kullanacaksınız kendi kabuğunuzu kırabilmek için. Bu da size iyi anlamda yansıyacak. Ailenizin içerisinde sevineceğiniz bir haber, bir kutlama var. İş konusunda, kariyer konusunda yeni bir ay doğmuş, yeni bir dönem başlıyor sizin için ve burada büyük bir şey var. Sadece önünüzde küçük bir engel var. Onu aşıp buradan çıkış noktanızı yakalayacaksınız arkadaşlar. Evet, terazi ve yükselen terazi burcu için Mart ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerini baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Tekrar hepimize, herkese başımız sağ olsun, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.